Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Doors isimli korku oyunu oynayacağız. Daha fazla bunun gibi video için aşağıdan video beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi bu oyunu daha önce sadece bir defa oynadım. O yüzden çok fazla deneyimim yok. Ancak YouTube'dan bayağı video izleyip bir takım şeyler öğrendim. O yüzden o kadar beceriksiz olacağımı sanmıyorum. Yani umarım olmam. Şimdi takımlı mı oynasak sizce yoksa kendimiz yalnız mı? Şimdi düşünüyorum da takımlı oynamak da aslında eğlenceli olur sanki, değil mi? Şöyle bir düşüneyim, bir kapılara bakıyorum. <laughs> Çok şey değilim, buraları bilmiyorum. Hadi şuraya gireyim ya. Şöyle bir 3 kişi oynayalım. 3 afacan olarak. Hello. Bazı Türkler de var galiba burada. Şu chatte yazanları görüyorum. <laughs> Loading. Bunun grafikleri bu arada çok güzel arkadaşlar. İlk oynadığımda bir arkadaşımla oynamıştım. Çok beğenmemiştim çünkü öldüğümüzde tekrar doğamıyoruz böyle para vermediğimiz sürece. Aha, bu müzik. <laughs> Buradan nasıl çıkıyorum? Confirm mı? Şu grafiklere baksanıza, şu eğilebiliyorsunuz falan. Aynen, bu insanlar da büyük ihtimalle oyunu biliyordur. Buradan şu anahtar alacak bu mesela. Aldığında böyle şey yapacağız. Hadi aldım anahtarı. Ne, oynamayı mı bilmiyorsunuz? Neyse, biz de alalım şöyle. Buradan bu kapıyı açıyoruz. Door number 1. Birinci kapıdan geçtik. Burada dolapların içine saklanabiliyoruz. Bazı canavarlar falan çıkacak çünkü ileride. Şöyle gidelim. Burada koşabiliyor muyduk ya? Neden Shift ve CTRL aynı görevi görüyor anlamadım. Ama neyse. Bari bir koşma falan olsaydı. Aha, çekmeceler var değil mi burada? Sesler duydum. Size umarım iyi ses geliyordur burada. Yani ne sesi ya o? Karanlık. Severim. Böyle map biraz benzer. Yani çok değişen yönleri yok map'in. Ancak siz de <laughs> izledikçe göreceksiniz. Bayağı ilginç bir oyun diyebilirim. Şimdi bak bunu açsam şimdi, aha, biri çıkacak sandım da çıkmadı. Öyle ses geldiğinde dolapları açarsanız bir ihtimal canavarların çıkma olasılığı var da bir tane bana çıkmıştı böyle <laughs> önceki oynayışımda. Burada oradan mı gidiyoruz? Aynen, bu biraz amatör gibi. Ben şu pro adamı takip edeceğim. Ben hızlandım sanki bu arada ya. Değil mi? Öyle geldi bana. Arkadaşlar. Ben takımımı geri mi bıraksam? Neyse. Yavaştan gidelim. Şöyle çekmeceleri de en azından onlardan önce açmış oluyorum. Şu coinleri bu arada toplamamın nedeni bazı eşyalar satın alabiliyorsunuz bunlarla oyununuz bitince. Aha, şimdi saklamam lazım. Şimdi izleyin ve ilk canavarımızı görün. <laughs> Ölecek o ya, ne yapacağını bilmiyorum.
Öldü mü? <laughs> Ah be. Aga be. <laughs> Takım arkadaşım öldü. O canavar sanıyorum ki neydi? İşte o ışıklar böyle şey olduğunda geleceği belli oluyor. Onu öyle anlayabilirsiniz. Bu arada bütün takımım öldü herhalde. Bir ben kaldım. <laughs> Neyse şöyle bir bakalım odalara. Aynen buradan geçiyormuşuz zaten. Diğer odalar boştur herhalde. Biraz speedrun tarzı yapalım bari. Hızlı hızlı. Bu neymiş adı? Mona Thump. Mona Lisa'nın böyle parodisi. <laughs> Paraları da çalalım. Aynen yine o garip sesler geliyor. Çoğu yer boş aslında. Şöyle odalardan geçiyoruz. Bu arada biraz sessiz olmam lazım özellikle karanlık olduğunda. Çünkü o zaman da pıst diyen bir canavar var böyle. Aha arkadaşım yaşıyormuş. Şöyle eğileyim bari, arkadaşlık göstergesi. <laughs> No yazıyor. Neyse karanlık yerlerde Screech diye bir canavar çıkıyor. Şimdi çıkacak büyük ihtimalle. Aa onun şeyi varmış ya. Çakma. Pıst diye ses çıkarttığında onun yüzüne bakmanız lazım. Yoksa size jump scare atıyor. O oraya bakıyor. Ben de buraya bakayım bari. Ya da şey yokmuş ya burada. O da. Aha o buldu mu? Buldu. Şu eğiliyle gidiyorum. Garip garip nefes sesleri geliyor bu arada. Tırsıyorum azıcık. Burası aydınlık odalardan. Direkt geçiyoruz şu an. Aha geliyor. Saklan saklan. Geldi mi? Üf. Umarım ölmemiştir takım arkadaşım. Buradan ne yapacağız? Şeyi nasıl yapıyorum bu arada? Heh. Bu arada benim klavyemin düğmeleri bozuldu. O yüzden <laughs> laptopumun şeyinden yapmam lazım. Numaralara öyle tıklıyorum. Şunu nasıl yaparım? Heh, kapattım mı? Kapattım. Buradan şöyle eğilerek geçiyoruz. O arkadaş baksın onlara. Ben bir ara burada çok takılmıştım var ya, nasıl geçeceğimi bulamamıştım. Aha kapı şey oldu, arkadaşım gelsin. Çok yalnız yalnız gitmek <laughs> istemiyorum çünkü. Bakalım şöyle direkt buradan geçiyoruz galiba. Şu elimde bu kalsın. Şöyle açılıyor, şöyle kapanıyor. Anladım, tamam. Bu elimde kalsın benim. Ne olur ne olmaz yani. Ben de aldım galiba bir şeyler. Şöyle çakmağı yakalım. Çok canavar görmedik aslında. Sadece o ambush muydu? Bir tane şey ışıklar şey olunca gelen var ya, onu gördük sadece ama neyse. Bakalım burada neler varmış. Pek bir şey yok gibi, çakmamı da çok harcamayayım. Geliyor mu?
Işıklar şey oldu ama. Aha, Chase'e mi yaklaşıyoruz? Chase diye bir canavar vardı. Bu arada bu ölecek galiba. Çok uzun süre durduğumuzda şey oluyor. Dolap sizi atıyor. <laughs> Ne oldu anlamadım. O da soru işareti falan deyip duruyor öyle. Ben çakmağım bitecek bu arada. Şunu fark ettim. Sanki karanlık odalarda bir tık daha şeyim, yavaşım. Aha. Saklan saklan. Tamamdır. Şimdi geliyor. Evet. Dostum saklan. <laughs> Aha, çıkmam lazım. Canım gidiyordu ya resmen. Gördünüz mü şu kalp atışı falan şeyi oldu. Bu camları falan patlatıyor bu arada arkadaşlar. Öyle bir canavar. Aha, bunu da şey yapmış. <laughs> Chat'te çok garip kavgalar oluyor. LGBT'yi destekliyor musun falan. No. <laughs> Direkt takım arkadaşım no. <laughs> Bakalım paraları çalalım. Benim yeni bir çakma ihtiyacım var ya. Burada var mı hiç? Yok galiba. O nereye gidiyor? Bu odaları sevmiyorum ya. Bakalım anahtar bulmaya çalışacağım. Böyle bir typewriter var, böyle yazma şeysi. Pek bir işe yaramıyor diye biliyorum ama checkpoint falan diyenleri gördüm. Umarım öyledir. Öyleyse ne mutlu bize. Öldüğümüzde orada doğarız. İyice coin topladım da ben çakmak lazım ya. Üf. Key found. Ah, anahtarı bulmuş. Kapılar da açılıyor şöyle. Çok geride kalmak istemiyorum ya. Aha. Gözler. Birazdan şey çıkacak arkadaşlar. Neydi? Aynen. Chase. Şimdi sıçtık arkadaşlar. Burada mı çıkacaktı acaba? Ah, burada çıkmadı. Ne oluyor? Of, çok şey duruyor. Tırstım şu an. Tamamdır. Şu resimleri şey yapmamız lazım. Bunu buraya taktım. Bu da kare mi oluyor? Lan geçemiyorum. Oh. <laughs> Yanlış yere koymuşum. Aha da. Arkadaşlar şimdi sıçtık biz. Şuradan nasıl yazıyorduk ya? Chat'ten. Boss coming. Şimdi birazdan arkadaşlar Chase çıkacak. Aynen. Bundan şimdi kaçacağız.
Lan. Ah tamam. Crouch'tan çıkamıyorum 2 saat, çok sinirim bozdu. Nereden nereden nereden? Karşıdan mı? Karşıdan. Hadi. Lan niye kontrol bu kadar zor bunun? <laughs> Bir an zorlaştı resmen. Buradan. Ne kadar yakındır bilmiyorum ama tırsıyorum açıkçası. Hadi. Yaptın mı? Yaptım. Oh arkadaşım geldi mi? Aha da. Ha gelmiş. Okey. Şöyle bir eğileyim. You can run but you can't. Evet bir şey almışız. Ha buradan mı geçiyoruz? Havalandırmadan geçiyormuşuz demek ki. Bazen böyle odalar da oluyor. Bakalım neresi burası? Psst, nerede? Aha. Bakın bunu duyduğunuzda şey yapmanız lazım. Öyle bakmanız lazım. Onun tipine böyle. O zaman korkuyor bizden. Two boss coming mi? İki tane boss mu gelecek şimdi? Anlamadım da. <laughs> Yok diye biliyorum ya. Adam da baya şey biliyor aslında ama. Bu arada 46. kapıya ne ara geldik lan? İyice ilerliyormuşuz yani. Psst, duydum. Nereden geliyor? Ay yer titredi sanki oyunda. Şurada ne varmış? Bir şey yok. Çakmak lazım. Çakmak çakmak. Aa. Sıçtık arkadaşlar. Şuna bakın. Bunun ismini hatırlamıyorum ama bu inanılmaz derece zor. Şimdi bu göremiyor ancak sesinizi duyabiliyor. Buradan kitaplar bulmamız lazım şimdi. Bir tane bulmuş arkadaş. Rakamlarla şimdi bir kapıyı çözeceğiz. Nereden geliyor? Orada. Anladım. Tırsıyorum var ya. <laughs> Adam çok iyi oynuyor var ya. Ben sevdim adamın oynayışını. Şöyle kaçmam lazım. Lan! Uf, o arkadaşı da gelmesin de. Yukarı çıkılmıyor buradan, sıçtım. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkış var. Bana mı geliyor direkt? Lan direkt bana geliyordu. Ben buraya saklanacağım var ya. Saklandım ben. Saklandım artık. Şimdi bir mini game çıkacaktı galiba. Çıkar mı bilmiyorum. I scared yazmış arkadaş. <laughs> Çıksam şimdi bana direkt jump scare atmasın. Aha.
Kalp atışı şeysi. Tamam. Q ve E'ye basıyoruz. Oldu mu? Lan yaptın mı? Yes. Şimdi gitsin bu önümde, tam önümde duruyor ya. Şöyle birkaç adım atsın bir. Tamamdır. Bana kitaplar lazım ya. Nerede bu kitaplar ya bulmamız gereken? Ben buralarda takılacağım açıkçası. Tamam. Üf. <laughs> Arkadaş kapıyı açmaya çalışıyorum bu arada. Bir kapı olacak çünkü kilitli böyle. Lan arkadaş saklandı oraya. Şimdi ona mini game yapıyor. Ben kitaplar bulmaya çalışayım. Buldum. Güzel. Tamam. Ben idare ediyorum. O canavar orada arkadaşı oyalıyor. Kitaplar, kitaplar. Uf, o da buldu bayağı aslında ama daha bulacak bir ses geliyor. Nerede lan? Öldü mü arkadaş? Bir ses duydum çünkü canavar kükreme attı yani. Lan bana doğru geliyor sanki bu. <laughs> Ben yine saklanacağım. Oh no. Yine bu mini game. Bayağı zor aslında. Şu an izlerken çok zor gelmiyor olabilir size <laughs> ama özellikle konuşuyorum bir de. As. Ah be. Figür tarafından yenilmişiz. Nefesini kontrol etmen lazım. Nefes aldığımızı mı şey yapıyor, dinliyor öyle. Anladım. Revive olmuyor. Olmuyor değil mi? Şu coinler falan değil galiba öyle. Ha, okey. Aynen bu Robux'muş. Öyleyse olmuyor. Evet arkadaşlar, Doors buydu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka zaman belki tekrar oynarım eğer isterseniz. Ancak o bölüme geçebilir miyim emin değilim. Bir de final sonunda bir tane daha aynı boss geri dönüyor diye biliyorum. O bir tık sıkıntı böyle. Neyse dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi açıdan video benim kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.